Değerli arkadaşlarım merhaba. Bugünkü konumuz kontenjanı dolmayan bölümler. Bu videoyu şu yüzden çekmek istedim. Çoğu arkadaşımız tercihin sadece tek aşamadan olduğunu zannediyor. Bu yüzden kendini sadece tek aşamalı bir tercihe şartlıyor. Ancak bu yanlış, çünkü ÖSYM'de birinci tercihin ardından ek tercih vardır. Bu ek tercihte kontenjanı dolmayan bölümler tercih edilir. Kontenjanı dolmamış bölümün tanımını yapalım dilerseniz. Normal tercih döneminde yeteri kadar tercih edilmemiş, öğrencilere ayrılan kontenjanı dolmamış bölümlere verilen genel bir addır. Örnek vermek gerekirse tercihte kontenjanı dolmamış bölüm gördüğünüzde kontenjanı 60 olarak belirlenmiştir. Ancak 40 kişi tercih etmiştir. Bu durumda 20 kişilik boşluk kalmıştır. Ve ek tercihte kontenjanı dolmamış olarak görülür. Bu tanıma örnek vermek gerekirse mesela Hacettepe Üniversitesi'ne 60 kişilik sosyoloji bölümü kontenjanı açıldı. Normal tercihlerde 40 kişi tercih etti, 20 kişilik boş alan kaldı. İşte burayı genel olarak tanımlarsak kontenjanı dolmamış bölüm deriz. Çünkü 20 kişilik boşluk kaldı. Peki bu 20 kişilik boşluk nasıl olacak? Normal tercihler açıklandığında 20 kişilik boşluk garantilenir. Otomatikmen bu da ek tercih kılavuzuna yansıtılır. Sizin kontenjanın dolmamış bölümleri görmeniz için ek tercih kılavuzuna bakmanız gerekir. Ek tercih kılavuzu yayınlandıktan sonra boş bölümlere baktınız ve Hacettepe'de 20 kişilik boşluk olduğunu gördünüz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu: giren son kişinin puanına bakmanız. Çünkü herhangi bir puanla başvuramazsınız arkadaşlar. Her bölümün bir alt sınırı vardır. Bu alt sınıra gelmediğiniz sürece orayı yazsanız da tutmayabilir. Ancak alt sınırın 10 veya 20 puan altındaysanız buraları tabi deneyebilirsiniz. Çünkü ek tercihte bazen puanlar düşebiliyor. Çok şanslıysanız eğer istediğiniz bölüme gidebilirsiniz 10-20 puan daha düşük alarak. Ancak bu bir risktir tabi. Bir diğer soru ise kontenjanı dolmayan bölümlere nasıl girilir? Arkadaşlar, kontenjanı dolmayan bölümlere girmek için ilk olarak normal tercih zamanını beklemeniz lazım. Normal tercihler yapılır, sonuçlar açıklanır. Bundan sonra kontenjanı dolmayan bölümler belli olur. Kontenjan dolmayan bölümler belli olduktan sonra ÖSYM ek tercih kılavuzu yayınlar. Ek tercih kılavuzu yayınlandıktan sonra sizler buradan kontenjan dolmayan bölümleri görebilirsiniz. Ardından ek tercihler başlar. Ek tercihlerde buraları tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz ise şu arkadaşlar. Üniversitede kontenjanı dolmayan bölüme kimler girebilir? Üniversitede kontenjanı dolmayan bölümü herkes tercih edebilir. Ancak bunlar arasından puanı en yüksek olan bölüme girer. Son zamanlarda barajın da kalkmasıyla birlikte şöyle yanlış bir algı var. Barajı geçen herkes üniversitede kontenjanı dolmayan bölüme girebilir. Evet, puanınız tutuyorsa girebilirsiniz. Ancak puanınız taban puana yakın değilse giremezsiniz arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse yine bir Hacettepe'den bir bölüm 300 puanla öğrenci almış. En son öğrenci 300 puanla almış diyelim. Eğer sizin puanınız 300 ve üstüyse tercih edebilirsiniz. Gelme olasılığı yüksektir. Ancak mesela 200 puandaysanız tercih etmemenizi öneririm. Çünkü bölümün gelmeyeceği bellidir arkadaşlar. Ancak taban puanına yakınsanız 280, 290 gibi puanlara yakınsanız tercih edebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey bölüme giren son kişinin puanıdır arkadaşlar. Kontenjanı dolmamış bölümde baraj var mı? Arkadaşlar kontenjanı dolmamış bölümde baraj yoktur. Buradaki puanlar giren son kişinin puanına göre şekillenir. Örnek vermek gerekirse Hacettepe Üniversitesi Sosyoloji bölümüne son kişi 350 puanla girdi. Burada baraj 350'dir arkadaşlar. Bu bölüm için baraj 350'dir diyelim. Eğer siz 350'nin altında, çok altındaysanız buraya tercih yapmanız mantıksız olacaktır. Diğer türlü ise herhangi bir barajdan söz edemeyiz. Buradaki baraj taban puandır arkadaşlar. Ek tercihte kendi puanından yüksek yerler yazılabilir mi? Elbette arkadaşlar, her tercihte olduğu gibi kendi puanınızdan daha fazla olan yerleri yazabilirsiniz. Ancak bu alanın gelme olasılığı düşüktür. Bir nebze de olsa gelebilir. Şu şekilde gelebilir. Eğer puanınızda bir %5'lik, %10'luk farklar varsa buralar gelebilir. Ancak garanti olması açısından puanınızın geleceği yerleri de yazmayı unutmayın. Son bir soru ise kontenjan dolmamış bölümleri kimler tercih edebilir? Kontenjanı dolmamış bölümleri tercih edebilecek kişiler madde madde burada verilmiş arkadaşlar. Üniversite sınavına giren kişiler, sınavsız geçişe başvurmuş olan meslek lisesi öğrencileri, tercih yapan ama yerleşemeyen kişiler, öz yetenek sınavı ile yerleşenler. Arkadaşlar kontenjanı dolmayan bölümlere buradan bakacağız. 2022'de de ÖSYM tekrar böyle bir sayfa açacak. Oradan takip edebilirsiniz. Ben şimdi göstermek amacıyla 2021'e bakıyorum. Ek yerleştirme kılavuzunu takip edeceksiniz arkadaşlar. Misal ön lisans programına bakmak istiyorsunuz. Burada belirtildiği gibi tablo 3'ü indirin. Tablo 3'ü indirdikten sonra bakalım.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kontenjan dolmamış bölümleri görüyoruz. Örneğin Adıyaman Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı bölümünde 3 kişilik boşluk var arkadaşlar. Mesela İş Sağlığı Güvenliği bölümünde 7 kişilik boşluk var. Gördüğünüz gibi kontenjan dolmamış bölümlere buradan bakabiliyorsunuz. Burada da taban puanları görebilirsiniz. Gene bir örnek verelim. Aşçılık, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık en son 224 ile kapatmış. Örneğin sizin puanınız 224 üstü ise büyük ihtimal gelecektir arkadaşlar. Ancak barajı zor geçtiyseniz, mesela 150 puanınız, 180 puanınız varsa burası gelmeyebilir. Ancak 210, 215 puanınız varsa da buranın gelme olasılığı yüksektir arkadaşlar. Tercih yaparken taban puanları mutlaka dikkate alın. Ona göre tercih yapın.